Türkiye'nin günlerdir konuştuğu Narin Güran soruşturmasına ilişkin Adli Tıp Kurumu raporu tamamlandı. Raporda Narin'in nasıl öldürüldüğü ve kopan bacağın sırrı çözüldü. Diyarbakır Merkez Bağlar İlçesi'nin Tavşantepe Mahallesi'nde 21 Ağustos'ta kaybolan Eğertutmaz Deresi'nde cansız bedenine ulaşılan 8 yaşındaki Narin Güran'ın ölümüne ilişkin Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığınca yürütülen soruşturma sürüyor. Narin'in cansız bedenini Eğertutmaz Deresi'ne saklayan Nevzat Bahtiyar ile Narin'in annesi, ağabeyi ve akrabalarının da aralarında olduğu 11 şüpheli tutuklanmıştı. Soruşturma kapsamında çıkarıldığı nöbetçi sulh ceza hakimliğince suç delillerini yok etmek suçundan tutuklanan amca Fuat Güran'ın 13 Eylül'de gözaltına alınan eşi Hediye Güran'ın jandarmadaki işlemlerin ardından getirildiği adliyede Cumhuriyet Savcılığındaki sorgusu tamamlandı. Hediye Güran, kasten öldürmeye iştirak suçundan sevk edildiği sulh ceza hakimliğince tutuklandı. Böylece tutuklu sayısı 12'ye yükseldi. Narin Güran'ın öldürülmesiyle ilgili Meta'dan istenen WhatsApp yazışmalarına ilişkin soru üzerine Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Uraloğlu, sosyal medya platformlarının Türkiye'de temsilcilerinin bulunduğunu anımsattı. Uraloğlu, burada Meta, biz bu mesajlaşmaları kaydetmiyoruz, depolamıyoruz. Dolayısıyla bunları verme imkanımız yok, diyor. Yani vermiyoruz değil, verme imkanımız yok diyorlar. Bizim bildiğimiz kadarıyla da dünyada hiçbir yerde böyle bir bilgi verilmedi. Ancak bunlar farklı şekilde depolanmışsa bulut teknolojileriyle ya da farklı mecralarda depolanmışsa ancak oradan bulunması söz konusu. Meta'nın şu andaki yaklaşımı bu ama burada gerek emniyet güçlerimiz gerekse adalet mekanizmasıyla iletişim halindeyiz. Bizden istedikleri bilgileri ulaşabildiğimiz kadarıyla vermeye gayret ediyoruz. Bu anlamda da Meta olsun, diğer platformlarla güncel iletişim halindeyiz, diye konuştu. Adli Tıp İhtisas Kurulu, cinayete ilişkin adli belgelerle otopsi raporunu değerlendirerek hazırladığı raporu Diyarbakır Cumhuriyet Başsavcılığa gönderdi. Raporda, mevcut verilerle Narin Güran'ın cinsel saldırıya maruz kalıp kalmadığı hususunda tıbben değerlendirme yapılamadığı, kız çocuğunun ölümünün kaybolduğu tarih olan 21 Ağustos'ta meydana geldiği belirtildi. Raporda çocuğun ölümünün ağız-burun kapanması ve boyuna bası sonucu oksijensiz bırakılmasına bağlı meydana gelmiş olduğu oy birliğiyle mütalaa edilmiştir ifadesine yer verildi. Raporda ayrıca sol diz altından bacağın kopmasına neden olan travmanın ölüm sonrası hayvanlar tarafından oluşturulmuş nitelikte olduğu aktarıldı. Salim Güran'ın avukatı Onur Akdağ, dün müvekkilinin tutukluluğuna itiraz etti. İstanbul Adli Tıp'ın ön otopsi raporunda Narin'in boğularak öldürüldüğü ve ağzından çıkan sıvının amca Salim Güran'ın eline, oradan da araç direksiyonu ve koltuğuna bulaştığı iddialarını değerlendiren Akdağ, bu iddiayı gösteren böyle bir raporun olmadığını öne sürdü. Akdağ, Diyarbakır 4. Sulh Ceza Hakimliğine sunduğu itiraz dilekçesinde özetle şu ifadelere ve iddialara yer verdi. Müvekkilim olay günü saat 15.15 ile 15.46 saatleri arasında gerçekleştirildiği değerlendirilen vahşi cinayete şahitlik etmemiştir. Bu nedenle olayın kim tarafından gerçekleştirildiğini bilmemektedir. Ancak Nevzat'ın itiraflarını duyan müvekkilim, Kendisiyle yaptığımız özel görüşmelerde Nevzat'ın söz konusu cinayeti işleyebileceğine kanaat getirdiğini belirtmiştir. Şüpheli Bahtiyar kollukta verdiği ilk ifadede Narin'in amcası olan Salim Güran'ın cesedi yok etmesi için kendisine 200 bin lira para teklif ettiğini, parayı Mısır hasadından sonra vereceğini söyledi. Ancak savcılıkta ise bu ifadesini değiştirip Salim Güran tarafından ölümle tehdit edildiği için Narin'in cansız bedenini almak zorunda kaldığını iddia etti. Yine kollukta Narin'in cesedini amcasıyla birlikte çuvala koyduğunu söylerken kanaatimizce ileride adli tıptan bir rapor çıkar da Salim'in parmak izi çuvalda görünmez diye tasarlayarak, planlayarak savcılıkta ve mahkemede ise cesedi kendi evimde tek başıma çuvala yerleştirdim dedi. Kollukta cesedin kime ait olduğunu bilmediğini söyleyen Nevzat, mahkemede amcanın Arif'in kızını öldürdüm dediğini öne sürdü. Kollukta, savcılıktaki ilk ifadesiyle ek ifadesi ve sorgusu esnasında bu çelişkili açıklamalar ile Nevzat şu aşamada başlı başına cinayetin ana faili durumundadır. Nevzat'ın müvekkili hedef gösteren ifadesini, bütün suçunu müvekkil Salim Güran'ın üzerine bırakmaya çalışması olarak değerlendiriyoruz. Ayrıca Nevzat'ın Arif Güran ile olan husumeti köyde konuşulmaktadır. Bu amaçla Nevzat, maktulü kendisine ısındırmak gayesiyle birkaç defa küçük küçük harçlıklar vermiştir. Hatta cinayetten bir gün önce de Nevzat'ın kendisine harçlık verdiğini Narin annesine söylemiştir. Soruşturma kapsamında 10 Eylül'de tutuklanan Nevzat Bahtiyar'ın Tavşantepe mahallesindeki evinde Jandarma Suç Araştırma Timi, Narin Güran'ın öldürülmesine ilişkin soruşturma kapsamında gözaltına alınan Nevzat Bahtiyar ifadesinde amca Salim Güran'ın kendisinden küçük çocuğun cansız bedenini 200 bin lira karşılığında dereye bırakmasını istediğini öne sürmüş ve adliyeye sevk edilmişti. Çıkarıldığı sulh ceza hakimliğindeki ifadesinde amca Salim Güran'ın Arif'in kızını öldürdüm, sen de bu cesedi alıp yok edeceksin. Yoksa seni ve aileni öldürürüm şeklinde kendisini tehdit ettiğini iddia eden Bahtiyar, çocuğu kasten öldürmeye iştirak suçundan tutuklanmıştı. Soruşturma kapsamında tutuklanan Hediye Güran, savcılıktaki ifadesinde Narin kaybolduktan birkaç gün sonra cep telefonumu değiştirdim. Benim cep telefonum bozuktu ve camı kırıktı. Eşim de bana cep telefonu aldı. Eski cep telefonum da evde bulunmaktaydı. Eski telefonumu beni almaya gelen jandarma görevlilerine rızamla teslim ettim, dedi. Olay günü Narin'i ve Salim Güran'ın kullandığı eşine ait olan aracı hiç görmediğini iddia eden Güran, kendisine yöneltilen Salim Güran ile aranızda herhangi bir ilişki var mı ve Salim ile telefonda hiç konuştunuz mu sorusu üzerine kesinlikle böyle bir şey yoktur, dedi. Aranızda herhangi bir ilişki olmadığını söylemenize rağmen telefon ve HTS kayıtlarında 26 Temmuz'da saat 13.22'de Salim'in sizi araması üzerine 25 saniyelik sesli görüşme gerçekleştirdiğiniz, 16 Temmuz'da saat 17.30, 17.21, 17.34 ve 17.37'de Salim Güran'ın size 4 kez cevapsız çağrı bıraktığı, 3 Ağustos'ta saat 22.29'da sizin Salim Güran'a cevapsız çağrı bıraktığınız, yine WhatsApp üzerinden 10 Nisan'da saat 5.40'da Salim Güran'ın size cevapsız çağrı bıraktığı ve 28 Eylül 2023'te saat 19.08'de Salim Güran tarafından size mesaj atıldığının tespit edildiği, bu cevapsız çağrılara, WhatsApp mesaj içeriğine ve sesli görüşme kayıtlarına ilişkin diyecekleriniz nelerdir sorusu üzerine Güran, cevapsız çağrılara ilişkin diyecek bir şeyinin olmadığını, bu cevapsız çağrılardan haberinin olmadığını savundu. Güran, 25 saniyelik sesli görüşme ise tam olarak hatırlayamamakla beraber Salim'in eşi Melek ile yapmış olduğumuz görüşme olduğunu düşünüyorum. WhatsApp mesaj içeriğini ise hatırlamamaktayım ifadelerini kullandı. Narin Güran'ı arama çalışmalarının asılsız ihbarlarla ve yanlış ifadelerle sekteye uğratılmaya çalışıldığı Sulh Ceza Hakimliği'nin tutuklama gerekçesinde kayıtlara geçti. Geçtiğimiz günlerde tutuklu amca Fuat Güran'ın eşi Hediye Güran gözaltına alındı ve tutuklandı. Narin'in akrabası İsa ve Şeyma Kaya da sahte bilgi ve ihbarlarla olayın çözümünü manipüle etmeye çalıştıkları iddiasıyla gözaltına alındı. Amca Salim Güran'ın işçisi olduğu öğrenilen Ramazan Atasoy'un tutuklanma gerekçesinde Narin'i arama çalışmalarının hedef saptırma maksatlı suni ihbarlarla ve dikkat dağıtıcı eylemlerle akamete uğratılmaya çalışıldığı tespiti yer aldı. Kararda, dosyadaki vasat tutanağına göre Suriyelilerin kaldığı çadıra yakın bir konumda terlik bulunduğu iddia edilerek jandarma personelinin bu kısma yönlendirilmeye çalışıldığı, köyde yangın çıkarıldığı, olağan dışı elektrik kesintilerinin yaşandığı, iki şahsın bir kız çocuğunu köyün üst tarafına götürdüğü şeklinde ihbarda bulunulduğu, bu ifadelerle güvenlik birimlerinin yanlış yönlendirildiği ve jandarma personelinin Eğertutmaz Deresi'nden uzaklaştırılmaya çalışıldığı, bunların bir kısmının Güran ailesinin bazı üyeleri tarafından yapıldığı belirtildi. Narin'in ailesinin 21 Ağustos'ta küçük kızlarıyla ilgili yaptığı kayıp ihbarıyla çalışmalar başladı. Jandarma ekipleri arama çalışmalarına başlarken köyde 6 saatlik elektrik kesintisi yaşandı. Elektrikleri tutuklu amca Salim Güran'ın arama çalışmalarını engellemek için kestiği iddia edildi. Narin'e ait olduğu iddia edilen terlik 22 Ağustos'ta Güran ailesinin evine 2 kilometre mesafede bulunmuştu. Terliğin numarasının 26 olduğu, Narin'in ayak numarasının ise 31 olduğu belirtilmişti. Narin'in kuzeni Muhammed Kaya ifadesinde Narin'i arama çalışmaları sırasında yol üzerinde terliğin tekini gördüğünü, köye döndüğünde jandarmaya vermeyi unuttuğunu söyledi. Kaya'nın bu tavrı şüpheli ve delilleri karartma girişimi olarak değerlendirildi. Narin'in terlikleri cansız bedeninin bulunduğu çuvalda çıktı. Narin'in ağabeyi Enes Güran, kolundaki ısırık izi nedeniyle 29 Ağustos'ta gözaltına alındı. 18 yaşındaki şüphelinin kolundaki izlerin yapılan incelemeler sonrası Narin'e ait olmadığı belirlendi. Ağabeyin o gün DNA örneklerinin silinmesi için 3 kez duş aldığı öne sürüldü. Narin, 21 Ağustos'ta köyde en son 15.15'te görüldü. Bölgedeki askeri üssün kamerasına ise aynı gün 15.40 ile 16.30 arasında Narin'in cesedinin konulduğu kırmızı aracın dere kenarına park etmiş hali yansıdı. Ancak Narin'in akrabalarının kızın görüldüğü yer ve saat hakkında bilinçli şekilde yanlış ifadeler verince aramaların şekli değişti. Askeri üssün kamerasına ise ancak 8 Eylül'de bakılabildi. Kızı ölü halde battaniyeye sarıp getiren Narin'in amcası Salim Güran ile cesedi ortadan kaldır diye teslim ettiği Nevzat Bahtiyar'ın arama çalışmalarına bizzat katılıp jandarmayı yanlış yönlendirdiği ortaya çıktı. Aramalara kanaldan başlandı. Uzun süre dereye bakılmadı. Cinayet sonrası pek çok kişi WhatsApp yazışmalarını sildi. Narin'in babasının amcasının kızı Birsen Güran, olay günü Narin'in saat 14'te evlerinin kapısını çaldığını, kuzenleri Hatice ve Fatma'yı sorduğunu belirterek daha sonra kendisine gelen amca Salim Güran'ın Narin'i saat 17.40 gördüğünüzü söyleyin dediğini vurgulayarak yoksa başın yanar dediğini ifade etti. Cinayet günü Van'da olan, Narin'in kaybolduktan sonra köye dönen tutuklu amcalardan Fuat Güran'ın telefonla konuşuyormuş gibi yapıp arama kurtarma çalışmalarını yürüten jandarmayı dinlemeye çalıştığı ortaya çıktı. Jandarmanın bunu fark edip Fuat Güran hakkında iki kez tutanak tuttuğu öğrenildi. Narin Güran cinayeti Türkiye'nin gündemine otururken 19 gün boyunca arama çalışmaları sırasında aramaları geciktirip delil karartmak için birçok yol denendi. Aramalar sırasında çok sayıda yalan ifade verildi. SIM kartlarını çıkaran akrabalar tarafından 50'den fazla sahte ihbar yapıldığı da soruşturmada ortaya çıktı.